Yüzden fazla ülke ve on bin üzerinde sporcu ülkeleri için olimpiyatlarda mücadele ediyor. Aralarında bir ülke ise çok dikkat çekici: İsrail. İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudilerin katledildiği Almanya'da İsrailli sporcuların da olması olimpiyatların barışçıl ruhunu temsil eden bir durum. Sporcuların konaklaması için büyük bir olimpiyat köyü yapılmıştı. İsrailli erkek atletler Kanelichstrasse'de bulunan otuz bir numaralı blokta kalıyordu. beş Eylül Pazartesi sabaha karşı beş civarında bir grup silahlı ve maskeli adamlar İsrailli atletlerin olduğu bloğa doğru giderler. İsrailli sporcular uyumaktadır. Atletlerin odalarına girerler. O sırada çıkan karmaşa sırasında iki atlet vurulur. Halterci Yosef Romano kan kaybından ölür. Diğer ölen kişi güreşçi Moshe Weinberg'ün cesedini de binanın girişine atarlar. Sonrasında dokuz atleti rehin alırlar. Saat beş otuz gibi Weinberg'ün cesedini gören bir polis memuru alarm verir. Olay yerine gelen polis içeride silahlı ve maskeli adamların olduğunu fark edince Münih Emniyet Müdürü Manfred Schreiber'e haber verirler. Manfred Schreiber sert mizaçlı ve uzlaşmaya yanaşmayacak karakterde biridir. Bir suçlunun peşine düştüğünde mutlaka yakaladığı için Şerif lakabını almıştır. Emniyet müdürü bölgeye gider ve yetkiyi devralır. Krizle mücadele etmek için üç kişilik bir komite oluşturur. Saldırganlar birkaç saat sonra bulundukları odanın camından isteklerinin olduğu notlar bırakırlar. Notta kendilerinin Kara Eylül grubu mensubu olduğunu belirtmişlerdir. İstekleri notta ismi yazılı iki yüz otuz dört Filistinlinin İsrail hapishanelerinden serbest bırakılmasını, bu isteğin sabah dokuza kadar gerçekleştirilmesini, aksi takdirde tüm İsrailli sporcuları öldürecekleri yönündedir. Alman polisi teröristlerin sayısı hakkında bilgi sahibi değildir. Saat altı otuz civarında olay basına yansımış, tüm dünya bu olaya kilitlenmiştir. Almanya, İsrail'le temasa geçer ve haber bekler. Zaman ilerlemektedir. Emniyet Müdürü Schreiber, uzlaşma görüşmeleri için teröristlerin bulunduğu bölgeye doğru gider. Kapıda onları ekipten biri karşılar. Üstünde safari kıyafetleri ve yüzünde siyah boya vardır. Bu adam isminin İsa ve tüm yetkilerin kendisinde olduğunu söyler. Emniyet müdürü durumu çözümleyebilmek için İsa'dan daha fazla süre ister. İsa bunu kabul ederek süreyi öğlene kadar uzatır. Fakat önemli bir uyarıda bulunur. Öğlen sonuç çıkmaması halinde iki atleti öldüreceklerini söyler. Emniyet müdürü Schreiber'ın ya teröristleri ya da İsrail hükümetini ikna etmekten başka yolu kalmamıştır. Süre ilerlerken enteresan bir şekilde olimpiyatlarda oyunlar da devam etmektedir. Dünya kamuoyunda olimpiyatların durdurulması için baskı oluşur. Saat on bir on beşte İsrail hükümetinden haber gelir. Teröristlerin istekleri kabul edilmeyecek, tek bir mahkum bile serbest bırakılmayacaktır.
Bu baskılı durumlardan sonra Schreiber bir karar verir. Tek yol güç kullanarak operasyon yapılmasıdır. Fakat önünde önemli bir engel vardır. otuz bir numaralı blokta kaç teröristin olduğunu bilmemektedir. Sayıyı bilmeden operasyonu gerçekleştirmesi büyük bir risktir. Kaç kişinin olduğunu öğrenmesi için de biraz daha zamana ihtiyacı vardır. Fakat zaman kazanması için elinde hiçbir koz yoktur. Schreiber bir kumar oynamaya karar verir ve teröristlere İsrail'in şartlarını kabul ettiğini söyler. Teröristler buna inanmıştır. Saatler ilerlemesine rağmen içeride kaç teröristin olduğu hala bilinmemektedir. Sonrasında Schreiber'ın eline bir fırsat geçer. İki olimpiyat yetkilisinin sporcuların durumunu kontrol etmesi için İsa'yı ikna etmiştir. Yetkililer içeri girecek ve kontrol bahanesiyle kaç tane silahlı adam olduğunu tespit etmeye çalışacaklardır. Yetkililer İsa'nın eşliğinde içeri girerler. İçeride dokuz sporcuyu, bir cesedi ve beş tane de silahlı adamın olduğunu görürler. Schreiber, teröristlerin beş kişi olduğuna karar verir. Schreiber operasyon için emrini verir. Makinalı tüfekli polislerini otuz bir numaralı bloğun çatısına yerleştirir. Fakat teröristler de sanki durumu anlamış gibidir. Schreiber tekrar emir verir ve adamlarını geri çeker. Saat on yedi civarında teröristlerin lideri İsa haber gönderir. Adamları ve rehinelerle Kahire'ye gitmek için bir uçak ister. Schreiber on bir saati aşkın yoğun bir baskının altındadır. Fakat operasyonu Olimpiyat köyünün dışına taşımak için eline eşsiz bir fırsat geçmiştir. Bu isteği kabul eder. Saat yirmi iki civarı otuz bir numaralı bloğun altında bulunan otoparka bir otobüs gelir ve iki yüz metre ötede bekleyen iki helikoptere terörist ve rehineleri götürür. Helikopter onları askeri havaalanına bırakır. Havaalanında Boeing yedi yüz otuz yedi hazırdır. Teröristler için işler yolunda gibi gözükse de işin aslı farklıdır. Emniyet Müdürü Schreiber havaalanına bir tuzak hazırlamıştır. beş keskin nişancı helikopterlerin inişini beklemektedir. üç tanesi kontrol kulesinde, iki tanesi pistin yetmiş metre civarı ötesinde bulunmaktadır. Plan şöyledir. Helikopterler inince İsa ve ekibi uçağı kontrol etmek için uçağın içine girecektir. Uçak personeli de silahlı polislerden oluşmaktadır. Onlar içeride İsa ve adamlarını vururken dışarıda olanları da keskin nişancılar halledecektir. yirmi iki otuz civarı helikopterler uçağın olduğu bölgeye iniş yaparlar. beş kişiden oluşan keskin nişancılar bu emri beklemektedir. İsa ve yanındaki bir yardımcısı uçağın içine girerler. Fakat uçağın içi boştur. İsa ve yardımcısı bunun bir tuzak olduğunu düşünerek oradan hızla helikoptere doğru koşarlar. Pistteki spot ışıkları açılır ve keskin nişancılar ateşe başlar. Çatışma çıkar. İlk ateşte iki saldırgan öldürülür. Bir tanesi ağır yaralanır. Çatışma sırasında paniğe kapılan dört helikopter pilotu helikopterlerini bırakıp oradan kaçarlar. Bu sırada kurtulamayacağını anlayan teröristlerden biri helikopterin içini tarayıp sonrasında el bombası atar. Diğer saldırganlar siper aldıkları pozisyondan çıkarak polise karşı yarma girişiminde bulunsa da başarılı olamazlar.
Tablo çok vahimdir. Sporcuların hepsi yani dokuz kişi ve bir polis ölmüştür. Teröristlerden beşi öldürülmüş, üç tanesi sağ olarak ele geçirilmiştir. Operasyon tam bir fiyasko ile sonuçlanmıştır. Peki ama neden başarısız olunmuştu? Öncelikle güvenliği sağlayan iki bin polisin olduğu bir ortama saldırganlar nasıl girmişti? Sonrasında yapılan araştırmalarda Almanya'nın dostçul bir izlenim vermek amacıyla bölgeye girişlerde denetimlerin gevşek bırakılması ilk hataydı. Ayrıca İsa ve yardımcılarının Olimpiyat köyü inşaatında çalıştığının ortaya çıkmasıyla orayı çok iyi bilmesi de önemli faktörlerden biri. Çünkü bölgeyi çok iyi bildikleri için zaman kaybı yaşamadan direkt hedefe gidebilmişlerdi. Diğer hataysa Schreiber'ın kurduğu üç kişilik kriz komitesinin diğer iki kişisi siyasetçiydi. Yani böyle bir operasyonun yönetilmesi için tek deneyim sahibi olan kişi Emniyet Müdürü Schreiber'dı. Fakat Schreiber'ın seri hataları operasyonun kaderini belirleyecekti. Saldırganların hepsinde maske vardı. Peki bunun anlamı neydi? Saldırganların tanınmamak istemesi onların intihar saldırısı niyetinde olmadığını gösterir. Eğer intihar saldırısı düşünselerdi yüzlerini gizleme gereği duymazlardı. Demek ki saldırganlar oradan sağ şekilde çıkacaklarını düşünerek plan yapmışlardı. Bu da onların uzlaşma müzakerelerinde daha tavizkar davranmaya itebilirdi. Saldırganların sayısının öğrenildiği esnada silahlarına dikkat edilmediği için hangi silahları kullanabilecekleri de bilinmiyordu. Saldırganlar A K kırk yedi kullanıyordu. A K kırk yedilerde silahın emniyetinin açılması ya da kapatılması için parmağınızı tetikten çekmeniz gerekir. Bu da birkaç saniyelik zaman kaybına sebep olur. Böylesi kritik bir anda hayati önem taşır. Bu bilgiye sahip olmak çok şey kazandırabilirdi. Helikopter pilotları helikopterin yüzünün kuleye doğru olacağı şekilde inme emri almasına rağmen bunu başaramamışlardır. Eğer bunu yapabilselerdi saldırganları daha açık hedef haline getireceklerdi. Ayrıca havaalanının ışıklandırmaları da yeterli değildi. Polisler neredeyse kör atış yapmak durumunda kalmıştı. Polislerin silahları da G üçtü. G üç keskin nişancı silahı değildir. Birkaç milimlik sapmaların hayati olduğu durumlar için bu silah kesinlikle yanlış tercihtir. Asıl şimdi çok şaşıracaksınız. Havaalanında bulunan beş polis de keskin nişancı değil, normal polis memurudur. Bu tarz operasyonlar için hiçbir tecrübeye sahip değildirler. Diğer şaşkınlık veren durumsa uçağın içinde havayolu personeli görünümündeki polislerin kendi aralarında aldıkları bir karar sonucu uçaktan inmeleri ve bölgeden uzaklaşmalarıdır. Teröristlerin üzerinde bomba olma ihtimaline karşı çatışma sırasında bunu patlatabileceklerini düşünüp uçağın içindeki operasyondan vazgeçmişlerdir. Bu kararı kendilerinin verip uygulaması da disiplinsizliğin zirvesidir. En önemli hatalardan biri de otuz bir numaralı bloğa giden gözlemcinin saldırgan sayısını yanlış söylemesidir. Gözlemci yanılmıştı. beş kişi olduğunu söylediği halde sekiz saldırgan vardı. Garip olansa çatışmadan yarım saat önce doğru rakama ulaşılmış ama bu rakamın havaalanındaki polislere bildirilme gereği görülmemişti.
Gerçekten hayret verici hataların yapıldığı bu operasyonda tüm rehineler ölmüştü. Bu tarz operasyonların en büyük amacı rehinelerin tamamen sağ kurtulması üzerine kuruludur. Ayrıca bir polis ve beş saldırgan da ölmüştü. Ölen beş saldırgan için Libya'da devlet töreni düzenlenmiş, büyük tepkilere sebep olmuştu. Olaydan bir ay sonra Lufthansa uçağı kaçırıldı ve üç saldırganın serbest bırakılması istendi. Alman hükümeti korsanların bu isteğini yerine getirdi. Fakat İsrail için bu defter kapanmamıştı. Mossad öldürülen sporcuların intikamı için kararlıydı. Mossad'ın hikayesine bir sonraki videoda göz atacağız. Hoşça kalın.